Şöyle günümüzden herkese günaydın. Selamün aleyküm canlar cananlar. Biz bugün ne yapacağız canlarım? Hemen anlatalım. Şöyle biraz uzaktan durayım. Evet canlarım. Biz bugün ileriki aşamada hemen göstereceğim ne olup ne bittiğini. Sürprizlerimiz gelecek. Bizim sürprizler bitmez. Şöyle oraklarımız var. Nacağımız var. Kolanımız var. Biz şimdi bugün söylemeyeyim ya, sürpriz olsun. Kız deli kız ne yapıyor bugün dersiniz yine. Vallahi biz bugün iş başındayız yine. Bugün komşum, öbürkü gün gecedeki komşum der ki ne böylece ben bugün zamanı geçireceğim. Dün evde temizlik yaptım biliyorsunuz. Yarısı duruyor, yarısını yaptım, yarısı duruyor. Ne yapalım? Şöyle. Termel abla bana gülüyor. Dün Termel abla diyor ki, dün gelmiş bana diyor ki, kız diye ne yaptın sen diye. Dedim vallahi ev temizleyeyim dedim. Daha havu sundurmaları temizledim. Hepsi çıkmadı Termel abla. Ondan sonra seni seven güzel izleyicilerime bir günaydın çek bakalım canım. Dikkat et.
Günaydın.
Bir selam ver.
Selamünaleyküm. Hep telefonumuzu izlerken hoş geldiniz. Merhaba.
Ben seni yerim.
Biz köylü kadınıyız. Ne yapalım? Böyle iş adamıyız.
<laughs>
İzlen izlen de bize seyredin.
Ha, güzel yorumlar yazın da.
Güzel güzel yorumlar yazın.
Termeli ablanıza ne yazıyorsanız yazın da.
Termel ablanıza ne yazarsanız yazın. Hadi hayırlı günler.
Biz sana bugün ne yapacağız Termel abla? Bir anlat bakalım.
Bugün senden avaş budayacağız.
Evet.
Hayvanlara yaprak budayacağız.
Aynen.
Ondan sonra eve geleceğiz, çay içeceğiz Allah izin derse.
İnşallah. Hadi bakalım. Devam et Termel abla.
Hadi Merdan Ali, Merdan Ali'ye ben devam edelim.
Evet.
Şeyleri
Evet canlar. Sen götür, ben geliyorum.
Oramı bırakma.
Tamam. Bizim işler belli.
Böyle çek benim şeyi de çek.
Tabii ki, ne demek? Ne demek? Çalışkanları çekerim ben. Tembellerin işim yok. Biz sana eskiden de böyle oduncuyduk, bilmiyor musun?
Ya bilim, ah o günler nerede? O günler geri gelse atına bir daha çeksek ne var?
Değil mi? Ata binerdim. Ah yap yap yap. Bir bakan bir daha bakardı.
Bir de böyle erkek gibi giyinirdim arkadaşlar. Bir de babamın şapkasını koyardım kafama, fesini koyardım. Bana Halil derlerdi. Halil Ekrem, Halil nereye gidiyorsun? Hop selamün aleyküm. Bir bakıyorlar ki şapkanın altında Raziye var. Termel abi çok kandırdım. Halil diye geldim atına. Evet canlar. Benim anamın mezarlıkları otlanmış mı şimdi? Otlanır ne olacak? Sahipsiz ana. Evet canlar. Biz böyle. Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Termel abla. Bu tikene yarı yerinden kessek. Mezarlığa düşmeden yapabilir miyiz?
Yaparız.
Nasıl yaparız mesela?
Ben şöyle okar çekerim ben onu.
Aşağı düşmez değil mi?
Yok.
Gelirken yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. Halledelim.
Yapan da ben
Fark etmez. Şey, Termel abla. Mezarlığı batırıyor ya o.
Tamam işte.
Benden başka yapan da yok oraya.
Yapan yok, şöyle yapalım.
Yapalım vallahi.
Allah izin verse gel.
İnşallah. Vallahi yapalım. Şu avaçta böyle aklım kaldı. Merdivene uzayabildiği yere kadar ha. Biz bunu halledelim. Ya yalancı dünya, yalancı dünya. İnsanlar yalan.
Dün benim mallara oradan geçmiş hep telin altında.
Yemiş mi?
Ana hep pancarlarımı yemişler ya.
Kimler geldi, kimler geçti.
İyi ki seni yememiş, darılarını yememişler.
Mehmet dayı ne güzel süslemişler. Mekanı cennet olsun dayı. Kimler geldi geçti. Termel abla.
Hiç sorma gülüm, hiç sorma.
Mekanları cennet olsun bütün ölmüşlerimizi.
Ha, şurada çek daha yüzümü.
Evet, burası
Hep mahvetmişler dün benim buramı.
Termelli'nin kimin mallarıymış? İyi, yabancı olsa kavga ederdi.
Yok be, yine kavga etmem. Ne yiyeceğim ki?
Yoksa hayvanları yemiş en azından. Evet arkadaşlar, çiçeği görüyoruz mu? Şöyle. Bu yapı yeni yapı, içinde demir kapı. Beni yardan ayıran dilersin kapı kapı. Ay. Yoruldu mu gülüm?
Ben dünden beri rahatsızım biliyor musun? Gözlerim var ne bilmiyorum.
Nazar da olur.
Olur.
Olur. Çalışan insana dever nazar. Termel abla. Sen bunlara bayağı bir şeyler yapmışsın be. Su mu var burada?
Benim suyum var da adamla bir harbidar biz.
Ne oldu ki?
Baksana kışkınla mallarını yapmış.
Tamam da şimdi sana ne alakası var?
Malları yemiş daha.
E tamam yemişse malın yemiş. Başkası mı yemiş?
Üstüne malları yedi. Benden çünkü değil.
He. Evet canlar, şöyle güzel güzel gösteriyorum. Hangi ağaç? Bu mu?
Bu da.
Hani?
Bunun iki çatını bırakacağız.
He.
Gerisini vuracağım.
İkisine de mi?
Bir daha şurada var ama bu diyebilirsin.
Bakacağız şimdi.
Ben Hidayet'e de demedim biliyor musun? Bu da yenge diyor.
He. Şimdi ben bu ağacı
Yaprağını ben alacağım, odunlarını al.
Ben şimdi bu ağacı budayacağım canlarım.
Aman rahat dikkat et. Ne olur.
Tamam. Oraya çıktı mı sıkıntı olmaz da. Şöyle.
Merdonu kendime ayarla ya.
Ayarla ayarla. Dengeli koy da. Ben şimdi oraya pineceğim canlarım. Bu şekilde.
Burada budanacak ağaç çok da.
He.
Yapmaya adam istiyor. Videoyu ağaçta çekeceğim bırakacağım.
2, 3. Evet Termel abla. Ana. Yoruldum ya.
Yoruldun değil mi gülüm?
Yoruldum.
Alo. Alo. Çok yoruldun değil mi ana?
Vallahi yoruldum.
Ellerin sağlık. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Ay bir şey değil.
Tekirdağ'da oturun ama birbirimizi unutmuyor. Bu işleri hep sen yaparsın. Erkek işini de karı işini de gülüm.
<laughs>
Sen gelmeyecek bu işleri yapamadım ki. Görüyor musun?
Vallahi.
Hep sen yaptın. Erkek, erkek gibi.
Allah razı olsun.
Bak.
Vallahi öyle.
Senden başka yapan yok bu işleri Raziye. Ah Raziye, ah Raziye.
Allah razı olsun. Termel abla.
He.
Tekirdağlarında bile aynı işi yaptı. Yazlıklarda.
Yapmışındır, yapmışındır.
Aynen. Duruk ne hoca sahibi olmadık biz.
He, durup idare etmek kolay mı gülüm?
Değil.
Ha, kolay değil. Ben de aynı öyleydim.
Sen de emekçi.
Raziye.
Sen de emekçi.
He. 2 sene askerlik yaptım.
Canlar bizim diyen çocukluğum, ben çocuktum ama Termel abla gelini de çocukluğumuz diyen çok fazla Termel ablanın yanında geçerdi. Sağa sola kaçardım. Babam bizi işten döverdi gücümüz yetmeyince. Kaçardık, saklanırdık. Bir gece yatardım, iki gece kaçardım Cale'ne ablamlara kaçardım. Yine gelirdik geri.
İşler öyle devam etti. Çocukluk hiç yaşamadık.
Esker, bak evlendik, bir hafta durduk, eskere gitti.
Heh.
Eskerden geldi, gurbete gitti. 4 sene diyende Libya'dan öyle geldi. Ya hep gençlik boşa gitti Raziye.
Ha, Libya dedin de aklıma geldi. Ahmet abi kaç yıl gelmedi? Sen geçtiğinde çok kaldı.
4 sene diyeyim ya.
4 sene kaldı Libya'da. Termel abline yatardık, onlara giderdik. Tahtada, tavandaki çivileri sayardı. Bu kadar kaldı diye gülerdik onlara. Sonra Termel ablaya dedim ki bak dedim kocam dedim boncuk yüzük müzük getirirse takı dedim bana vereceğim.
öyle de bak.
Bana siyah üçlü bir benim takım var ya. Bir de beyaz var, o Arabistan'dan getirdi. Birisini Ümre'den getirdi, birisini Arabistan'dan. O bana saklamış, beni unutmamış. Bak kaç yıl sonra. Tabii ben de evlendim gittim Trakya'ya. Kimse kimseyi görmedi kaç yıllar, 10 yıl oldu belki de görüşemedik. Sonra geri dönüşte benim diyen bak derler ya iyilik de unutulmaz, kötülük de canlar. İyilik hiçbir zaman unutulmaz. Kötülük de unutulmaz. Demek ki iyi bir yerlerim kaldı ki o da bana saklamış boncukları helen. Allah razı olsun.
Adam Libya'da bulamamış ki Raziye. Onda ben de hacca gittim işte. Burada gördüm, aldım işte, unutmadım. Adam unuttu mu ki?
Unutmaz.
Sevdiğini unutmaz.
Aynen aynen. Bizim zane vallahi yaşım yoktu. İri yarı gösterikli bir şeydim. Nasıldım kız bir anlatsana.
Boylu bosuydun, güzel idin be, iyiydin.
He şey
Her işi yapıyordun da bazı gücün yetmiyordu da.
O zaman dayağı yiyorduk.
Adam gücü. Ne yapalım? Büyükler hep öyleydi be Raziye.
Ana Termel abla vallahi ne zamanlar geçti.
Ha, iş göreni seviyorlardı. Ben gülüm iş görmeni sevmiyorlardı.
Neyse canlar, Termel abla dedi böyle böyle avaçlar var. Budanca. Dedim aslında benim izleyicilerim diyor ki kendin yorma. Avaçtan babam düştü öldü. Rabbim beni koruyor. Ben ekmeğimi bu şekilde kazandım. Ama avaçlarda ama yerlerde gerçekten. Avacın kargası oldum, sansarı oldum, atmacısı oldum. Rabbim beni daha çocukluğumdan beri korudu. Hiçbir kolum bacağım kırılarak bir şey yapmadı.
İnşallah yine kırılmasın.
Bu saatten sonra da deyin inşallah bir şey olmaz. Nasıl söyleyeyim ya? Tekirdağ'a da gittim, bisikletle zamanım geçti. İşe gittim geldim 5 yıl bisiklet tepesinde. Burnum kanamadı. Rabbime şükürler olsun. Bu saatten sonra da Rabbim bizi yine korusun. Herkesin bir iyiliği vardır, herkesin bir kötülüğü vardır. Benim yaptığım iyilik benim karşıma çıktığını inanıyorum. İyilikle söylenmez. Kızdı mı konuşulur ama bu bir tatlı konuşmadır.
Yok.
Canını çok yakarlar, o başka. Benim hiç kimseyle işim olmaz. Ahmet, Mehmet öyledir yahut da böyledir. Olur. Komşuluk yerde hiç mi kavgamız oldu? Olmuştur.
Olur.
Hiç mi iyiliğimiz olmadı? Olmamış diye yalan konuşuyor. Ya hep yaşadık biz bunları. İşte ne dersen de. Cahilliğe mi verirsin, canın yanmış öyle mi dersin, böyle mi dersin? Her şey dediğim böyle gitmemesi gerekiyor. Ne yapalım?
İyi olalım.
Cenab-ı Allah her şey hayırlı versin.
Öyle.
Ha, ne yapalım?
Ben şimdiki arkadaşlarım
Yine ağaca çıkacak.
Ben şimdi bir avaca daha çıkacağım. Termel abla beni çekse siz şimdi korkarsınız. Şu da kesilecek mi meşe?
Bunlar başka zaman yaparız. Be, hepsi böyle olması.
Dinle dinle.
Hı.
Kesilecek mi o meşe?
Kellesi kesecek de böyle olmasın da.
Niye?
Yapraklar kurumasın da.
Sen beni bir daha nerede bulacaksın?
Bulamazsam durur be gülüm.
Neyse ben sana bu peleti de keseyim.
He.
Bu değil.
Ya aman da tepesini kesmeyeyim bunu.
Niye?
İşte dallarını kes.
Kız sana bir şey söyleyeyim.
Kesme kesme. Kesme.
Korkuyor mu?
Korkmuyor da olsun. Benim yerim olsa kesirim de benim yerim değil.
Ben işimi bilirim. Beni bu avaca çıkarttın mı? Bak. Avacın dibinden kesersen katilsin. Bak kasten kesiyorsan. Ama avacın tepesini kesiyorsan bir ki sana zararı var. Yani onu şikayet de iste tutturamaz. Ama avacın dibinden kesmek bir insan kastetmiş gibi.
Biliyorum anladım. Anladım da.
Bizim başımıza geldi Tekirdağ'ında. Şikayet de yaptılar. Hiç de bir şey olmadı. Neden? Elektrik tellerine geliyordu. Biz de peleni kestik meyvelerini. Bize gitti altındaki adam şikayet etti. Kesti diye kasten. Polisi geldi, jandarması geldi. Dedi ki kasten değil. Üstünde elektrik var. Saatler de yandı, şartel attırdı. Yani kökünden kesersen bütün cezayı alırsın.
Alır.
Ama üstünden kesersen fındıklara gölge oluyor, bahçeme vuruyor diye onun cezası yok.
Yok yok da ben hani.
Yok. Şimdi sen ne dersen ben ona uyarım yani.
Ha, Yetiştiğin yerleri kes, tepesini kes.
Raziyeciğim. Aynen. Ben onu halledeceğim şimdi Allah'ın izniyle. Şimdi canlarım.
Videoyu kapat artık.
Onu halledeceğim. Bak canlarım.
Motoru çalıştır.
Benim bu motorum böyle. Kapatıyorum. Bunu canlarım böyle. Bu benim motorum. Şöyle. Motorumu ne yapıyorum? Şu şekilde şöyleceme bağlıyorum kendime. Avaca çıkana kadar. Avaca çıktım mı?
İyi vallahi.
Ben bunu hallediyorum canlarım. Sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Hakkınızı helal edin. Ölüm ölürüm kız. Yoksa kız. Hadi
Bay bay. Güle güle gidin. İzleyiciler güzel güzel
yorumlar yazın. Beğenileri unutmasınlar değil mi Termel abla?
Bizleri unutma.
Beğenileri unutmasınlar.
Amin.
Ha ha. Evet, aynen öyle. Beceremedi ama becerdi parmağına. Evet. Aboneler, beğeniler gelsin mi Termel abla?
Evet, evet.
Raziye hak etmiyor mu?
Hak diye diye.
Hadi öpüyorum sizleri. Görüşeceğiz.
Biz de öpüyor.
Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle.